T yirmi akıllı vidalar, bunlar daha sonra cıvata somun olarak kullanılabilir. Bosch Max yedi motoru. altı ay önce aldığım koltukların ayakları hatalı gelmişti. Onları değiştirdiler. Bu ayakları da bana bıraktılar. Bu ayaklar altı ay sonra artık yerini buldu. Hibe edilen Bosch Max yedi çamaşır makinesinin tamburu. Tabii ki makinenin komple her şeyini hibe ettiler. Makineyi ben kendim parçaladım. Onu video haline getirmedim. Önce dört tane ayağı kullanmayı düşündüm ama merkezlenmediği için üç tane ayağı kullanıyorum. T yirmi akıllı vidaları tambura vidalıyorum. Eğer bunlar çıkacak gibi olursa daha sonra buraya cıvata somun kullanacağım. Bozuk bir haldeyken hibe edilen vidalama makinesi sahte bir DeWalt. Onu da tamir ettik, kullanıyoruz. T yirmi vidaları sıkıyorum. Öncelikle ayakları takmayı düşündüm. Orta kısmı sökmeyi düşünmedim. Çünkü daha sonra orta kısmına rulman takıp ateş yanarken bunu döndürmeyi düşündüm. Bakın vidalar buradan çıktı. Eğer bu saçın kalınlığı bunu tutmaya yetmezse tekrar söylüyorum. Cıvata somun. Metrik beş cıvata somun kullanacağım. İlk görüntü gayet güzel. Bakın burada ceviz, fındık pişirebilirsiniz. Yani kızartabilirsiniz. Sargıları yanık, hibe edilen Bosch taşlama makinesi, avuç içi taşlama. Bunun da yapılması istenmemişti. Sargılarını ben kendim buldum, değiştirdim. Yıllardır kullanıyorum. Onun da videosu var. Daha sonra bunu döndürmekten vazgeçiyorum. Üç taraftan perçinlenmiş kısımların kafasını eriterek çıkartıyorum. Bazı vidalarda bu kısımlar vidalı olabilir. Perçinlerin kafasını koparttıktan sonra bir vida yardımıyla, çekiç keser yardımıyla bunların aşağı düşmesini sağlıyorum. üç bölümden tutuyor. üç kısmı da taşladım. Aslında ateş yanarken bunu döndürmek biraz güzel olabilirdi. Yani neyle karşılaşacağımı tam olarak kestiremedim ama bence güzel olurdu. İşlerimin yoğunluğundan dolayı biraz da uğraşmak istemedim açıkçası. Kafalarını taşlayıp aşağıya düşürdüğüm perçinlerin üstteki parçasını alıyorum. Bunu çıkartmakla tambur bayağı da hafifledi. Bakın bence gayet şık oldu. Ayak yüksekliği de gayet iyi. Bütün işlemlerin tamamını hibe edilen alet edevatla yaptım. Bunun için diyorum ya, yeriniz varsa her şeyi atmayın, her şeyi hurdacıya vermeyin. Kullanabildiğiniz parçayı sonuna kadar kullanın. Bunu hurdacıya gidip almaya kalksanız en az üç yüz lira.